Çok iyi. Çok iyi anlattın hocam. Örneğin çok iyiydi. Ben buradan şuna da geçmek istiyorum yavaş yavaş. Şimdi ben bir şekilde öz şefkat ile çevreme kuracağım bağı güçlendirebiliyorum. Yani içimdeki şefkat potansiyelinin farkına varmak aslında bunu hem kendime hem de çevremdekilere doğru yönlendirmemi sağlıyor. Ama burada en yakınımızda değerli hocam dediniz ki aile sosyal destek kaynaklarının en önemlisidir. Fakat aile kurumu, aileden gelen aidiyet yavaş yavaş gücünü kaybediyor mu acaba sorusu duyuluyor. Son dört evlenmeye bir boşanma gibi gidiyor mesela oranlar. iki bin yirmi bir yılında işte dört yüz bin evlenme varsa yüz bin boşanma var gibi istatistikler var. Hatta biraz daha fazla, yüz yirmi bin boşanma gibi.
Düşmüş, değil mi?
Çok fazla.
Yüzde elliydi eskiden.
Şey, yüz, ama son beş yılda sanırım yüzde elli. Şey, beş yıllık evlilikler yüzde elli ama tümüne baktığımızda, evlenme boşanmaya baktığımızda yine de dörtte bir hala yüksek bir oran.
Ha, ha, tüm.
Sağlıklı ailenin psikolojimiz üzerinde ya da yaşam kalitemiz üzerinde nasıl bir etkisi olabilir sizce? Bunu sağlamanın nasıl bir hedef olsun bu? Nasıl bir faydası olabilir?
Yani hep şunu söyleyeceğim. Bir, e, biz evlendiğimizde babam bizi karşısına aldı. Dedi ki evlilik kurumu kızım böyle bir kuşa benzetirim ben dedi.
Hı hı.
Bunun gövdesi sevgi ise bir tarafı saygı, bir tarafı da güven.
Saygı ve güven, evet.
Evet, sevgi, saygı, güven.
Saygı ve güven.
Bunlardan dedi biri olmadığı zaman o evlilik yani yürümesi çok zor.
Hı hı.
Siz zaten yani evlilik ya da aile kurmak bir aidiyet değil mi?
Hı hı. Tabii tabii kesinlikle aidiyet temelli bir şey.
E o zaman siz bir yere ait olduğunuzda otomatikman zaten sizin iyi oluşunuza da etki etmiyor mu?
Kesinlikle ediyor. Bu bağlamda ediyor olması lazım.
Eğer tabii ki siz değerlerinize bulduğunuz eş sizin değerlerinizle birlikte aynı yolda yürüyorsanız.
Tabii doğru, bu çok önemli.
Ha nasıl iyi etkiliyor? Eğer aynı yolda büyüyorsanız, değerleriniz ortaksa, eğer bir de çocuğunuz olsa o çocuklarınıza da o değerlerinizi modelliyorsunuz.
Hı hı.
O çocuk da sizden öğreniyor. E böyle böyle o zaman hani küçük bir tohum atıyorsun.
Hı hı.
O tohum büyüyor. Dallanıp budaklanıyor.
Böylece o sağlıklı aile ortak hedefe sahip olmalı.
E, evet.
Hı.
O sen başka tohum oldu. Bir, bir, bir ormana dönüşüyorsun yani.
Evet. Çocuk konusu. Çocuk sizin kurallarınıza çok uyumlu olmazsa bozulur mu o zaman işler? Can sıkar mı acaba biraz?
Yani dediğim gibi her sorunun kişinin bağlamına göre ki bazı aile istemeyebilir. Gerçekten hani sorunun cevabı o insanın bağlamına göre değişir.
Evet, çünkü aile içinde büyüyor çocuklar bazen ama İlk fırsatta kaçıyor mesela. on altı yaşında ben gideceğim diyor. Orada bir şey var tabii. Belki bizim bilimsel araçlarla bile kaçırdığımız bir takım şeyler olabiliyor. Kişisel farklılıklar var. Ya da çok iyi görünen aileler. Şimdi bizim sosyal medya üzerinden aileleri çok iyi gösteriyoruz.
Tabii.
Herkes çok mutlu, keyifli. Ama bu yüzeysel bir efori hali yaratıyor ve diğerleri ona baktığında şunu söylüyor. Eşine dönüp biz niye bu kadar mutlu değiliz? Biz niye bu kadar birbirimize bağlı değiliz? Niye bu kadar iyi zaman geçirmiyoruz? Aslında acayip bir delilik hali hakim yani. Sosyal medya üzerinden diğerlerine bakıp kendini sorgulamak. Oysa ki kendi sosyal medyana baksa o da kendini iyi ortaya koyuyor üzerinden bir şey fark edebilir.
Ama sosyal medyanın bize yaptığı en büyük şey ne biliyor musunuz?
Nedir?
Daha kelimesi. Ben daha kelimesine bu aralarda.
Hmm.
Çünkü daha kelimesini zihninize getirdiğiniz an zihin sizi kıyaslayacak zaten.
Hmm. Hmm. Peki. Çok iyi söylediniz. Çok iyi
Buyurun,
İşi bu zaten.
söylediniz.
neyin başına daha kelimesini koyun? Her şeyin.
Evet.
Bakın daha hiç önemli değil. Peşine ne koyarsanız koyun.
Daha yüksek versiyon, daha yüks- büyük ekran, daha hızlı araba.
Ah, daha mutlu aile, daha çalışkan, daha çok, değil mi?
Tabii. Daha çok kazanan eş.
Yani daha iyi koyduğunuz zaman zihin zaten sizi kıyaslıyor.
Sıkıntı hep. Evet. Daha başarılı çocuk.
Siz o, aynen, siz o sosyal medyayı oraya baktığınız an, çünkü orada sizi herkes iyilik, böyle iyi hissedizm pompalı. Kimse oraya e, eşiyle kavga ederken ya da en çirkin halini ya da başka bir şeyini koymuyor.
Tabii. Tabii canım.
En güzel versiyonunu koyuyor.
Diğerlerinin alkışlayacağı bir şey.
Bir de eni var bunun tabii ki.
Hı hı.
Takdir görmek var. E sen de onu gördüğün zaman zihnin böyle yapıyor. Vay be, ben niye öyle değilim?
Evet.
Bizim siz yani bizim jenerasyonumuz, ben onu diyeceğim. E, en son herhalde e, şey telefonsuz yaşamayı bilen, deneyimleyen jenerasyonuz biz.
Evet tabii yirmi yaşına kadar öyle yaşadık.
Evet. Bizim telefonumuz yoktu.
Evet.
Biz ne yapardık? Ya telefon açardık sevdiğimiz birini aramak için adımızı yazdırırdık.
Evet evet bayağı büyük olaydı onlar yani.
Değil mi? Ya da bizim ilk e, hani
Benim seni İstanbul'dan aramaya çalıştığımda Akhisar'da telefonun önünde saatlerce beklerdim, jeton alırdım yani.
aynen yani ilk evet aynen elimize böyle jetonları doldururduk.
Yok abi, babam ne yapsın? Adamcağız memur, evdeki telefon faturalarından mahvoldu adamcağız.
Aynen öyle.
Tabii canım kesinlikle öyle. Onların da güzel tatlı tarafı var yani.
Biz çok büyük servet yatırdık.
Evet.
Yani evet, P T T'nin
P T T jetonları.
Giderdik P T T'de beklerdik yani.
jetonlarına. Vallahi ödül,
Öyle iki dakika
<laughs>
ödül lazım bize.
telefon aç. Ne yaptın? Neredesin? Niye bu telefona cevap? Beni engellemiş falan hocam.
Ha, öyle bir şey yok.
Böyle şeyler yoktu bizde.
Bizim
Ya çok
<laughs>
saatimiz vardı.
acayip bir şey hakikaten.
Ha, o olmazsa ne yapardık biliyor musun? Ben sayfalarca mektup yazardım ya.
Hocam engellediğinden bile haberimiz olmazdı ya.
Aa.
<laughs>
<laughs>
Aynen.
Yani gönülsel engelinden bile haberimiz en azından üç ay sonra olurdu.
Gel tabii. Ya düşünsene şimdi bunsuz mutlu olmak Mümkün gelmiyor kişilere. Ama mesela birini beklersin, buluşma yerine gidersin on ikide. on ikidedir buluşma. on iki çeyrek, on iki yirmi.
Beklerdik.
Gelecek mi, gelmeyecek mi, ne kadar bekleyeyim falan.
Peki,
Bu bile keyifli hale getirilebiliyordu belki.
Tabii canım.
evet biz şimdiye kadar, yani ben belli yaşımda telefon yoktu.
Çok acayip bir şey.
Şimdiye kadar hiç buluşamamazlık ettik mi biz? Her zaman da buluşulurdu.
Çok seyrek bir şekilde yani o kişiyi ne kadar bekleyeceğine dair bir tahammül sınırın vardır.
Çok seyrekti. Ha. Evet.
O <laughs> kriterler dahil.
Ya bir saat en son derdin ki gelmeyecek. Ama şimdi ne oldu?
Tabii.
Geldin mi geldin mi? Konum at.
Tabii.
Ya da yani konum diye bir şey, hangimiz kaybolduk? İşte hepimiz, üçümüz de burada oturuyoruz.
Doğru.
Bu bizim hani isim kullanmayayım. Bizi yönlendiren bir şey mi vardı?
Doğru. Evet. Ama şimdi şöyle, bu şimdi çocukların problem çözüm becerisi de çok düşük o yüzden. Yani o bekleme, orada ne kadar gelir mi, gelmez mi, geç gelirse nasıl bir tavır takınayım falan.
Tabii.
Yani yaşam becerisi çok azalıyor alet kullanma becerisi artınca. Ya da işin ustasına gitme becerisi artınca. Bizim büyükler her işi kendisi yapıyordu.
Ya biz bile şu an için daha hangisinin daha iyi bir jenerasyon olduğunu konuşmaya başladık.
Evet bak daha.
Evet tabii daha, daha tabii değil mi?
Fark ediyor musunuz? E şimdi neden dahadan bir cümle unutmayın diye söyleyeceğim Sinem müsaade
Doğru.
Tabii söyle söyle.
edersen. Daha eşittir kritize eden zihin.
Evet, kıyasla.
Tamam mı? Öz şefkatte kritize eden zihnin panzehiri.
Hmm. Bir yer buluyor aslında.
Bak, öz şefkati bilmeyen kritize eden zihinle yönetebilme ihtimali çok düşer.
Hmm.
Peki kimin zihinleri kritize edendir?
Hmm.
Çocukluk süreci içerisinde kritize edilmiş, eleştirilmiş, ihmal edilmiş, istismara uğramış, ötekileştirilmiş.
Hmm.
Çocukluk ihtiyaçları karşılanmadığı gibi olanlarla kıyaslanıp ötekileştirilip ve eleştirilmiş çocuklar. Bu çocuklar için en etkin yapılan psikolojik araştırmalardaki etkin olan sistemin o yüzden de öz şefkat, o yüzden de şefkat odaklı terapi olsun gibi çeşitli üçüncü kuşak terapilerde bunlar çok ön planda.
Ama niye? Öz şefkatin üç tane bileşeni var.
Hı hı.
Bir mindfulness, iki kendine nezaket, üçüncüsü de ortak insanlık.
Hı hı.
Şimdi depresyonda kritize eden zihin olduğu için dirençli depresyon denmeye başlandı.
Evet.
Hmm.
Dirençli olan depresyon değil. Dirençli olan, hayır, dirençli olan bizim daha da fazla ileriye psikolojik olarak gelişmemiz.
Zihnin senin.
O yüzden de öz şefkat odaklı terapiler, öz şefkatlerin artık terapilere implante edilmesi, içeriye konulması gerekti.
Hı hı hı. Anladım.
O zaman da işte depresyon gibi, bazı anksiyete gibi eskiden dirençli dediğimiz yapılarla daha başarımız artmaya başladı.
Başarı artıyor. Peki ortak insanlık dediğiniz nedir hocam? Orayı ben anlamak isterim.
Yani sadece yani bende değil, yani benim yaşadığım şeyi başka insanlar da yaşıyor.
Hmm.
Yani ne dedim? Acı herkese mahsus.
Evet. Yani burada bir takım psikolojik problemlere sahip olan insanlara bazen istatistikleri veririz. Yani normalizasyonu sağlamak için. Yani bu konuda lanetlenmedin ve bunu yaşayan sadece sen değilsin ve bununla ilgili koskocaman bir bilimsel literatür var gibi.
Tek sen değilsin. Tabii.
Ee, belki buna benzer bir şey. Ama yine de şey e, bir yerde boşluk çıkıyor. Ee, Sizin genel yaklaşımınızla alakalı. Şimdi e, İbrahim Hoca Ramazan programına çok uygun konuşuyor bugün. O şey, onu atıyorum cebe. Ama kararlı olmakla
Hocam Ramazan ayı, Ramazan, şimdi Ramazan ayındayız ve sahur zamanı geliyor. Biz yani şimdi ben e, normal olarak hem psikolojiyi hem de hepsini bile, çünkü gerçekten bunlar kadim e, şeylerden türemişlerdir.
<laughs> ben ne diyeyim diyor. <laughs> Tabii ki hocam, muhakkak.
Üçüncü kuşak terapilerde hepsi.
Muhakkak. O yüzden çok önemli bir yere vurgu yapıyorsun her zaman. Ama vazgeçebilmekle ilgili tarafı da söylemeni istiyorum hocam. Yani ne zaman vazgeçelim peki?
Hocam ben vallahi bugün mandıra filozofu gibi konuştum.
Ben ne zaman vazgeçersen gelir.
Hocam şimdi vazgeçebilmek bazen çok işe yarar, bazen hiçbir işe yaramaz. Önemli olan vazgeçebileceğin şeyin ne olduğunu bileceksin. İki, vazgeçtiğin zaman bunu ne olduğunu bilmen lazım. Yani vazgeçmekle ya da geçmemekle nereye varacağını bilmen lazım. Örnek.
Hı hı.
Ne örnek vereyim? Aklıma gelen bir örnek olarak ne diyeyim? Örneğin, ee, ya benim hayatımdan vereyim. İlla bir kadın doğumcu olacağım diye hayatımda TUS sınavına girdim. Ve beş kez TUS sınavına girdim.
Hı.
Ve kazanamıyorsun adam yani.
Ha.
Kazanamıyorsun işte.
Hiç kazanamamışsın ya.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. En son dedim ki yani ben bundan vazgeçmeyeceğim. Ama bak vazgeçmediğim zamana da helal olsun diyorum şimdi.
Tamam.
Zorlamış olmakla ilgili buradan baktığımda aferin sana diyorum.
Ama çok iyi örnek oldun.
Yani kardeşim senin zamanın boşa geçmiş, boşa çabalamışsın demiyorum.
Hı.
Çünkü o zamanı çabalamasaydın sen bundan sonra ben ne yapabilirdime bakabilecek farkındalığı elde edemezdin. O yüzden bravo sana verdiğin iki buçuk yıla helal olsun.
Çok güzel söyledin.
Ama o iki buçuk yıl didindin, şöyle bir bakıyorum o bornozla dona dona ne çalıştın, helal hoş olsun diyorum.
Çok iyi. Çok iyi.
Kendimle gurur ve duyuyorum gerçekten diyorum. Ve diyorum ki kendime bir pekiştireç rolü görüyor. Ya ben de bu yetenek var diyorum ya.
Çok güzel örnek.
Yani yapıyorum, zorladım mı? Biraz e, zekam şey olmayabilir, etmeyebilir, zihnim dese de ama olmadı, ne yapayım, kazanamadım. O kadar kapasiteli değilmişiz. Peki ne yapabilirim dedim.
Estağfurullah.
Psikiyatri.
Hı hı.
Kayınvalidem, sevgili kayınvalidem söyledi. Ya oğlum bu kadar şey yapıyorsun, niye bu kadar diretiyorsun? Bak şu var, bu var. Ya sahiden dedim ya, yazayım. Ve yazdım. Şimdi hocam ben kadın doğum yazmaktan vazgeçtim.
Çok şükür.
Ama öbür sene psikiyatri asistanı olduğumda kadın doğumdan konsültasyon istiyorlardı. Gel şu çocuğu psikiyatrik muayenesi var, şu gebeye bak.
Ha.
Bir baktım ki arkadaşlarıma ben gitmeyeyim ya, sen gider misin diye konsültasyon kağıdını vermeye başladım.
Eh.
Hatta bir kola ısmarlayayım, başka şey ısmarlayayım, bir şey ısmarlayayım diye de.
O niye hocam?
Hocam kaçınıyordum, içim sızlıyordu gittiğimde hala.
Hmm, oraya gidince. İstiyordun onu yani.
Ben dedim ki kardeşim evet, ben dedim ki ben bu sınava bir daha gireceğim. Gizli kapaklı gideceğim, E K T odasında çalışacağım.
Wow.
Kimse de görmesin ki hocalar bana takmasın diye. Gittim çalıştım hocam altı ay.
E.
altı ay çalıştıktan sonra sınava da girdim gizli gizli izin alıp.
E.
Gittim, gizli yaptığım şeye bak, sınava girmek.
Evet, <laughs> yani gayet kabul edilir bir şey.
<laughs> Ondan sonra girdim.
Kazandım diyeceğim diye korkuyorum.
Hocam ne oldu biliyor musun?
Hı?
Daha evvelden ben altmış dört nokta altı ile psikiyatriye girmişken elli iki ile kazanamadım.
Ha.
Hocam altıncı kez de kazanamadım.
Allah Allah.
E artık e be adam yani dedim ki ben kardeşim kadın doğumcu değil, senin bunun arkanda olan şey nedir?
Olmayacak bu.
İnsanlara faydalı olup iyi bir mesleğini iyi icra edebilen bir gelişen bir doktor olmak. Ya bu kadın doğum hedefi de olabilir. Bunu psikiyatri üzerinden de yapabilirsin. Artık vazgeç be kardeşim.
Çok iyi.
Çünkü sen elinden geleni yaptın, helal hoş olsun. Gel bir alnından öpeyim seni. Hadi bakalım yürü. Şimdi yolun uzun.
Çok güzel örnek.
Ne yapacaksın bakalım? Bu yolda ne kadar çok işin var senin. İyi bir doktor, insanlara faydalı olan bir insan olabilecek misin bakalım? Hadi bakalım yolun açık olsun dedim kendime.
Güzel bir vedalaşma.
Şimdi baktığımda bu yolculuğa ben şapka çıkarıyorum.
Muhteşem. Programımızın son bölümüne gelirken çok güzel bir hikayeyle geldik hakikaten ya. Ne kadar hayat hikayesi bu ya.
Bu hayat hikayemize geldik hocam.
Şimdi e, çok etkilendim bundan. Vazgeçme tarafı ama e, hani şey vardı tırnak içinde, lütfen yanlış anlama.
Estağfurullah.
E, Allah seni bize bağışlamış diye bir laf vardır ya. Tam camiamız için öyle olmuş bu hikaye.
Estağfurullah.
Hakikaten öyle.
Estağfurullah.
Çok güzel bir şey.
Her tercih bir vazgeçme değil mi?
Sizler hepimiz öyle, hepimiz öyle.